Mehdi Aleyhisselam'ın zamanın içerisinde miyiz yoksa bize uzak mı, yakın mı?
Yani Şeyh Efendi derdi ya, şimdi bu benzetirdi. Böyle hava açıktı. Bu eskiden hava açıktı. Sonra hafif bir bulut var. Şimdi tam bulutlar sıklaşmış. Yani yağmur yağdı yağacak gibisinden. Öyle bir şey yani yakındır Allah'ın izniyle.
Evet.
Gene de Allah bilir. Yani dünya haline bakarsanız her şeyden çivisi çıkmış. Bundan 50 sene önce yani bir örnek verelim. Denizler temizdi, hava temizdi. Şimdi diyorlar denizdeki balığın hepsi plastik yemişler bunlar. Yani denizi bile kirletmişler. Yani hiçbir şey kalmamış bu dünyada bozulmayan. Ahlak desen zaten sıfırdı. Sıfırın 1000 eksisine girdi şimdi. Zulüm desen zulüm sırf Müslümanlar yani.
En üst seviyede. Evet.
İslam'a, başkalarına bir şey yok. Yani bundan fazlası olamaz. Allah'ın izniyle çok yakındır. Zulüm zirveye yetişti. Her gün daha fazla duyuyoruz zulümler, olan zulümleri.
Evet.
Adam, insan yani müteessir oluyor. Bir şey de yapmadığı için Allah'a yalvarıyoruz ki tez zamanda Mehdi Aleyhisselam göndersin, kurtarıcı göndersin.
İnşallah. Elhamdülillah.
Çünkü Beni İsrail'de bize peygamberlerine söylemiş bir dua et ki Allah bize kurtarıcı göndersin. Kur'an'da yazıyor bunu. Kur'an sırf onlara değil, bütün insanlaradır yani. Başta sonu yok. Her zaman bize yol gösteriyor.